Merhaba arkadaşlar. Birbirine giydirmeli bandanayı benim gibi beğenenler varsa aranızda gelin birlikte örelim. Burada kızımın pozları. Alize koton ip kullandım. 1.7 milim tığ ile ördüm. 103 tane zincir çekiyoruz. 103. zincirde tığının başına dolayıp 2 zincir kaydırarak dolayıp tek seferde kesiyoruz. Dolayıp tek seferde kesiyoruz. Bir zincir, bir boşluk atlayıp diğer zincirden devam ediyoruz. 101 tane trabzanımız oluyor. Sıra sonunda 2 zincir çekip bir üst sıraya geçiyoruz. Arpa kısmının dış kısmından alıyoruz. Burada arpa gibi olan yerin dış kısmından alıp lastik görünümünü elde ediyoruz arkadaşlar. 4 sıra 4 tane bu şekilde örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan. Hep dış kısımdan alarak lastik görünümünü elde ediyoruz. 5. sırada ortasında boşluk oluşturacağız. 4 tane. Ve o boşluklardan örgümüzü birbirine geçireceğiz. 2 tane öreceğiz aynı. Aynısından 2 tane öreceğiz ve bunları birbirine geçireceğiz. Şimdi burada arkadaşlar 18 tane dolayıp tek seferde kestiğimizden 18 tane yapıyoruz. Sonra 5 tane zincir, 5 tane zincir, 6. boşluktan devam. Bu işlemi 4 sefer yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonunda 9 tane ilmek kalıyor. 9 ilmeği yapıyoruz. Evet, bu şekilde 2 tane örgümüz oldu. Aynısından 2 tane yapıyoruz. Birbirine giydirmeli. Birbirine giydirerek bandanamızı oluşturuyoruz. Uç kısımlarını iğneyle dikiyoruz sonra. Evet, buralarını dikiyoruz. Tokayı içine geçirdikten sonra istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Kombinimize bu uyuyordu. Biz yeşil tercih ettik. Evet, örmek isteyen arkadaşlara, örecek olanlara şimdiden kolay gelsin.